Şu an yaz ayındayım. Yaz ayındayız ve Ryder'a gidiyoruz. 12 arası mı? Arkadaşlar 12 olunca videoyu başlat. Evet arkadaşlar 12 oldu.
Damn.
Hey, what you doing? Digging graves?
Damn, where the fuck I put it, man?
Put what, nigga?
Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things.
What things, fool?
My homie LB, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither.
I'm down. Let's roll.
Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here.
Evet arkadaşlar bu görev bu bölüme sığmayacak
Fuck you.
Damn.
doğru sanıyorsam.
Man, you want some of this?
Sığmayacağına göre bir sonraki bölümde devam
Nah, man. I'm cool on that. Where we going?
It's tip overlooking East Beach.
edeceğiz.
Better yet, you better wait until it's dark. Catch the motherfucker while he in bed.
Yeah, I'm feeling that.
Yeah, that's it. That's it. Come on, nigga, what you waiting for?
Let it go.
Look. Get in, fool. What is this old motherfucker? When the hell is
Relax, man. We ain't there yet.
he? Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mr. Right.
Shut up.
You can't stop me.
Düzgün gitmeye
Who can't?
Whatever.
çalıştığımda hep çarpıyorum. O yüzden düzgün gitmeye çalışmayacağım. Hep çarpıyorum düzgün gitmeye çalıştığımda. Yani düzgün gitmeye çalışmayacağım. Hep o zaman çarpıyorum. Dönmeyi unuttum. Orası daha kısa.
What the hell?
Daha önce hep buradan gitmişimdir. Burada daha kısadır. Şuradan atlayacağım ve düzgünce indik. Gördüğünüz üzere.
Let's storm the place.
Hold up. Let's creep in, grab the guns, and bounce out.
Yeah, I got it ninja style. Right. Come out, you old bastard.
Shut up!
He can't stop me, you buster Carl.
Sessiz ol lan, şimdi duyacak.
Okay, fool, in you go. I'll keep watch.
Seni durduramaz mı? Orada da göreceğiz lan nasıl baş edemeyeceksin. Ordu görevinde. Tabancayla dalıyorsun zaten. Evet arkadaşlar, eğilme olayı C ile oluyor. Gördüğünüz üzere yürüme ise alt tuşuyla oluyor.
Keep it coming, CJ.
Dün üst üste bir sürü videolar çektim. 3. bölümdeydim. 10. bölüme kadar gittim arkadaşlar. Üst üste bir sürü video çektim. Eğer 10 dakikadan fazla yükleseydim dün daha fazla video çekmiş olacaktım.
What I tell y'all? He making a killing.
Daha fazla dakikalık. Keşke daha fazla çekebilsem ama çekemiyorum. YouTube kanalım yeni olduğu için. Yavaş yavaş gidelim. Vaktimiz çok. Ama videodaki vaktimiz az. O yüzden biraz hızlı olmamız lazım. Şu an bakmadan gidiyorum gördüğünüz üzere. Bunu her zaman yapmışımdır. Çok GTA'yı güzel, iyi profesyonel olduğum için bakmadan da gidebilirim.
You a natural housebreaker, homie.
Bir sürü kez oynadığım için
Let's get up out of here.
iyi oynuyorum. Her zaman paramı bayağı bir şey artmıştır. O yüzden paramı bu sefer harcadım bayağı. Her zaman Cesar Villalpando görevinden önce 900 liram olurdu.
All right, now we straight. LB got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we can use.
Şimdi ondan sonra 900 liram oldu.
I'm on you.
Bu sefer harcamayı planlıyorum.
Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks.
Paramı hiç harcamıyorum.
What? Man, I give up the water if you give up being a buster.
Biriktiriyorum öyle. Boşa gidiyordu. Hep de böyle olduğu için.
Hold it right there, homie.
Buster?
Forget it.
Forget you, fool.
Bu sefer öyle yapmayacağım.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Buraya girerken her zaman çarpmışımdır. O kadar dar ki. Her zaman da araba oluyor.
You see, I told you, simple.
Yeah, that was a real breeze.
Öyle ayarlayamıyorum.
Say, CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Bazen eski Türkçe yamada bazen aksaklıklar oluyordu. Bu görevde oyun bir şey oluyordu ve bozuluyordu. Daha önceden. Ama yeni Türkçe yama artık öyle değil.
Okay, look, I'm tired.
Türkçe yamadanmış. Bunu öğrendim.
I'll see you later.
All right, Holmes. Just think about what I said.
Bu sefer. Ryder'a gitmiyoruz. Kaydedip videoyu bitireceğim. Mutlaka bir az dakikamız kalmıştır.
What wonderful drive. Yo, what's up out there? This is Mad Dog on your radio. You're listening to Radio Los Santos, greatest music station in the world.
Garaja park etmeye uğraşmayacağım. Zamanımız çok az kalmıştır şimdi, o yüzden. Saatli neden çekmiyorum? Çünkü her zaman saat çekmeyi unutuyorum. <laughs> Az önce ses gelmediyse güldüm az önce, yani duymadıysanız. Tamama tıklamamışım, ben de dondu sanıyorum arkadaşlar. Evet, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.